Herkese merhabalar arkadaşlar. Bugün sizlerle birlikte yaptığım LOL eşyalarına bakacağız. İlk önce şurada gördüğünüz gibi LOL bebeklerim var. Bir tane. Şöyle birazcık yaklaştırayım. Tamam. İki tane şurada böyle bir LOL bebeklerim var. Bir tanesi şurada kameranın arkasında daha güzel oluyor. Bir tanesi burada böyle. Üstü değişik, şöyle göstereyim. Üstünü arkadaşlar ben kaybettim. İki tane üstü var. Bir tanesi bavuldan. Şöyle flash geliyor. Flash'ı birazcık kapatayım. Ha. Bakın arkadaşlar şöyle maviliğe benzeyen bir üstü var. Şunu şöyle yine yerine koyayım. Bu zor tutturduğum için bu da böyle bir lol bebeğim. Tamam. Şimdi bunu kibrit kutusundan yaptım arkadaşlar. Bunları şeyden yaptım. Neydi? Arkadaşlar bunları kürdandan yaptım. Şöyle bir şey. Üstüne lol yazıları falan kapladım, bantladım. Bunlar böyle açılıyor şuradan bastırdığımızda şeylerde. Diğer dediğim üstü de bu. Şöyle sarılı. İçine koyalım, kapatalım. Ben böyle lollerime kıyafet yapabilirim ve daha çok kıyafetleri oluyor. Şimdi bu lol paket eşyasına bakacağız. Bunun içinde de bir sürü şeyler var. Ve en merak ettiğiniz bence bu olmalı. Çünkü bunun içinde bir sürü şey var. Yani bence çok merak edeceksiniz. Ben biliyorum ne olduğunu. Şimdi lol bebek eşyamızın kutusu böyle bir şekilde. Arkadaşlar. Böyle değil. Kartondan bir şey yaptım böyle. LOL eşyaları LOL yazdım. Buralarını bantladım. Cırt cırt yeri var. Şöyle açayım, şurasını keseyim, geleyim. Arkadaşlar kestim şöyle bir şekilde şurasını. Ve birazcık daha kamerayı aşağı indirdim. Bakalım cırtlayacak mı? Bence altın arkasına bant vardı. Ah, yırtılıyor. Çok şey yapmadı ama şöyle oldu. Ben teker teker alacağım arkadaşlar. Bir tane aldım. Mesela şöyle bir şey çıktı. Ben bunu birazcık daha ayarlayayım aşağıya. Aşağıda gözüksün diye. Arkadaşlar en aşağıya ayarladım. Bir tanesi un yaptım. Arkadaşlar bu nasıl merak... Ay bu nasıl merak mı?
Arkadaşlar bunu nasıl merak ettiğimi, ay merak ettim diyor. Bunu nasıl yaptığımı merak ediyorsanız şöyle yaptım. Netlemiyor. Şöyle yaptım arkadaşlar. Şey koydum. Şimdi bu marketlerde falan broşür satılıyor. Bekleyin göstereyim. Arkadaşlar hani şöyle dergiler olur ya marketlerde satarlar. Böyle üstlerinde şey unlar, meyveler, böyle şeyler gösterirler fiyatlarını falan. O şeyin kestim böyle. Arkasını da kestim. Eşit bir şekilde kağıda, normal bir kağıda. Şöyle yaptım arkadaşlar kısacası. Şimdi tabii ki de o broşürden kestim. Arkadaşlar sonuçta böyle küçücük oluyor. Kestim. Ondan sonra aynısını normal A4 kağıdına kestim. Yanlarını bantladım. Üstüne birazcık şey peçete koydum. Kapattım ağzını, öyle oldu. Tam bu lol eşyamızı kenara koyuyorum. Bunun içinde bir tane daha lol eşyamız var. Bu. Bu ne diye sorabilirsiniz. Çünkü bu ilk baktığınızda size garip gelir. Ama bu şu. Şöyle alalım. Mesela denize gitti ama lol bebeğimiz yüzme bilmiyor mesela. Bunu böyle simide koyuyoruz. Bekle. Ah, sıkamadım. Böyle o da üstünde yüzüyor. Böyle bir tane de böyle var. Bunu da kenara koyalım. Lol bebeğimiz de burada dursun. Şöyle otursun bence. Oturmuyor. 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 Şunu alalım şöyle. Heh, oturuyor. Tamam. Şimdi burada da uyku tulumları, gece böyle kamp falan yaparlarsa diye böyle uyku tulumu aldım, yaptım. Yeşil ve isterseniz sarı oluyor şöyle bir şekilde. Bunları kenara koyuyorum. Daha bir sürü var. Hepsini dökeyim. Sıra sıra göstereyim mi diyeceğim ama yok. Bu ne sizce? Üstünden anlamışsınızdır, resim defteri. Şöyle bir şekilde açılan resim defteri. Bence güzel oldu arkadaşlar. Sarı bir resim defteri oldu. Hepsini döküyorum. Ah, bekle, içinde bir şey daha bir şey. Şunu da göstermek istiyorum. Bulaşık süngeri. Böyle yapıyorlar ya. Ondan yaptım böyle. Silebiliyoruz. Bunu kenara koyuyorum. Ve bu da hediye kutusu. Hamurdan yaptım arkadaşlar. Çok güzel. Siz duyuyor musunuz? Şimdi burada bir sürü daha şey var. Bir şey sorayım. Ben bunu ne yaptığımı anlamadım. Saç düzleştiricisi.
Ama neden yaptığımı yani şöyle bir şekilde sadece böyle bir şey yapayım dedim. Böyle bir şey yaptım. Saç düzleştiricisi yaptım yani böyle saçlarımızı düzleştirmek için. Burada bir Lipton Ice Tea var. İşte tamam. Burada bir erikli suyumuz var. Erikli. Tamam geçelim. Burada birazcık her yeri kapanmış. Neydi bu? Bir bakayım geleyim neymiş. Arkadaşlar bu yumurta. Şöyle elimle flaşı kapatmaya çalışıyorum. Bu yumurta arkadaşlar. Bunu da kenara koyuyoruz. Bu ise tereyağı. Sıvı sabun banyoda falan. Yoğurt. Sonra pirinç galiba. Pirinç evet üstünde yazıyormuş galiba. Duş jeli banyo yaparken. Domestos bilmiyorum deterjan galiba bu da. Bu ne ya? Ha, inek sütü. Süt. Normal süt. Çay isterlerse lol bebeklerim. Çay. Ve finish bulaşık deterjanı. Böyle arkadaşlar burada eşyalarım var. Ben şimdi bunları bir kenara ayırıyorum. Bunlar böyle bir kenara gitsin. Bunları da sonra düzenleriz. Şunları şöyle. Bunlar bir kenara böyle. Şimdi asıl şey. Onun için birazcık kamerayı yükselt. Arkadaşlar içeriden birazcık ses gelebilir. Dın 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 dın. Açıyorum. Hala bir şey görmüyorsunuz değil mi? Şurayı da açayım. Ben burayı bir keseyim. Kestim arkadaşlar ve açıyorum. Bu bir lol bebek evi. Şöyle şu kamerayı alayım. Evet size turlatacağım. İlk girdiğimizde şöyle bir kapısı var arkadaşlar. Evimizin dış görünümü böyle. Böyle bir şeyler yaptım. Koydum kenarlarına. Ve içeriye girdiğimizde ilk önce sizi bir yemek yeri karşılıyor. Buradan yaptım. Koptu burası. Ben bunu gene tamir edeyim.
Arkadaşlar şimdi şey yaptım. Şurayı bantladım, artık böyle bir şekilde dönebiliyoruz. Çıkabilir ama birazcık zor çıkar. Şimdi gelmeyin işte burada yemekler karşılıyordu bizi. Ve arkadaşlar burada ne? Buraya ayakkabılarını koyuyorlar. Arkadaşlar. Ve ilk geldiğimizde burada bir puf koltuk karşılıyor yastığıyla beraber. Burada bir çadırımız var. Burada oyuncaklar var. Şöyle bir şekilde. Burada televizyon var ama televizyon kumandası yapmadım. Bilmiyorum neden yapmadım. Şöyle bir şekilde. Şimdi geldiğimizde de diyeyim. Burada çadır vardı arkadaşlar. Burada da iki bölüm olduğu için iki tane yatak yaptım. Belki bu odayı birazcık daha büyütebilirim arkadaşlar. Bu değil de birazcık daha büyütebilirim. Ama yani birkaç video belki çekerim. O zaman gelir. Bir tane daha lol alabilirim arkadaşlar. 3 tane bölüm olabilir. Arkadaşlar şöyle bir şekilde burada bilgisayar var. Pembe ojeyle boyadım üstünü kartonla beraber şöyle. Burada tuşlar falan var. Burada da lol kitap var. İçinde hiçbir şey yok. Bomboş tane. Burada yataklarımız var arkadaşlar. Burada küçük bir rafımız var. Şöyle bir şekilde. Ve üstüne koyduğum şeyler. Ya evim geneli böyle. Böyle bir ev. İstersen bunu katlayıp yani götürebilirim bir yere. Mesela arkadaşlar bunu böyle kapılarını tutayım bir dakika. Şöyle ondan sonra şunun üstüne kapatayım ve bakın yine eski bir kutu. Ayakkabı kutusundan yaptım. Yani böyle ama bekleyin bir şey unuttuk. Burada bir tereyağı, merayağı, un falan vardı. Onları koyalım içine. Simitlerini nereye koyalım? Simitlerini nereye koyalım? Nereye koyalım söyleyin. Bunun arkasına bence güzel oldu. Sunumlarını bence kamp ya. Kamp olduğu için kampın içine koyamayacağım. Yine arkaya atacağım. Ya da altına koyayım ben. Evet. Koltuk birazcık büyüdü ama olsun. Hediye kutumuzu şöyle koyalım. Hediye. Kameraya düştü arkadaşlar. Pardon. Ben bunu sabitleyeyim. Az önce bir düşme yaşadık ama olsun. Ben bunu koymayacağım. Bu saçma sapan bir şey. Bunu bir atayım. Resim defterimiz var. Bunu resim yapmak için buraya koyuyoruz.
Bulaşık süngeri ne alaka? Burada bu şey yok. Mutfak yok. Maalesef. Ama ne yapalım? Bunu da buraya katalım. Belki elinde bir şeyler yaparlar, bilmiyorum. Duru pirincimiz. Bence burası bunlara yetmeyecek. Domestos deterjan var. Ama ben bunu nereye koyacağım? Yani bir şey yıkamıyorlar ki. Buraya koyayım çadıra. Artık çadır ne kadar kaplıyorsa çadıra. El sabunu da buraya katıyorum. Yoğurt, yoğurdu yemek yerine katıyorum çünkü yemek. Duş jeli diyorum. Şampuan. Erikli su. Bunu da katalım içine. Bayağı oldu. Taşıyor. İmdat. Bu ne? Bu ne? Süt. İnek sütü. Bence bu taşıyacak. O yüzden ben bunları birazcık buraya dolduracağım. Ev birazcık dağınık. Biz gittikçe bir fikrim var arkadaşlar. Hemen geliyorum. Arkadaşlar benim bir tane yaptığım sadece yatak ve böyle koltuğu koydum. Çok sıkış pıkıştı. Ben o yüzden bunu yapmıştım. Ve şimdi bir oda daha yapmıştım yani ben yapmıştım. Böyle bir odamız var. Onu da böyle bir şey mendil kutusuna yapmıştım. Ve şimdi de ne yapacağım biliyor musunuz arkadaşlar? Bunu buraya taşıyacağım. Yani şöyle eşyaları alalım. Böyle bakalım. Burada bir sürü eşya var. Yani küçük küçük böyle gene de eşyalar var. Böyle. Ve şöyle bir şekilde bunu koyalım arkadaşlar. Bu şeyimiz olsun. Oturma odası. Burası da yatak. Olsun. Şimdi burası birazcık boş kaldı. Evet. Buraya ne yapabiliriz? Bir fikrim var arkadaşlar. Hemen geliyorum. Bakın arkadaşlar bir tane bunun kapsülü vardı ya yanında. Bunu buraya koydum. Artık buraya oturup televizyon izleyebilirler. Tamam arkadaşlar şimdi bak bunlar da şu. Bence saçma oldu bunu. Bunu kaldırıyoruz. Diskalifiye oldum. Şöyle diskalifiye oldum. Bunun yerine bunu tekrar koltuğu buraya koyuyoruz. Bunu da nereye koysak? Bunu buraya sığar mı? İki yarım kadar var mı? Yukarıdan bir bakalım. Var gibi gözüküyor, yok gibi gözüküyor. Tamam arkadaşlar burayı belirledik. Burası mutfak. Bakın şöyle olsun.
Buradan yiyeceklerini alsınlar. Ben şöyle yapacağım. Buradan yiyeceklerini alsınlar arkadaşlar. Buraya da oturup yesinler. Ama çadırımız boşta kaldı. Çadırımızı da artık şöyle birazcık dışarıya koydum. Şöyle azıcık dışarıya koydum. Şöyle bir şekilde oynarlar artık. Eğer çok şey yaparım. Bence de ya bak. Zaten evin içine de giriyor. Bence çadır normal bir yerde oldu. Şimdi eşyalarımızı koyalım. Şimdi ilk önce suluğumuzu şuraya koyalım. Hayır, bunu değil. Bu bunun yeriydi. O yüzden bunu koyalım. Burada tabii uyku tulumları var. Uyku tulumlarını gene aynı yere koyuyorum. Şişmiş şeyi de. Artık yiyeceklerimi buraya koyabilirim. Rastgele zaten göstermiştim. O yüzden hepsini buraya koyuyorum. Oyuncağım hariç bir tane oyuncak vardı. Aa, resim defterini de buraya koydum. Bunu da buraya koydum. Tamam, bence oldu. Su suluğumuzu şuraya koyalım. Onu da bence güzel oldu. En son halini bir göstereceğim arkadaşlar size. Ana, burada bir şeyler daha varmış. Biz görmedik. Nerede arkadaşlar? Tamam. En son hali şöyle iki odalı arkadaşlar. Burası yatak odası ve böyle çizgi film, oyun falan oynayacağımız, böyle diziler falan seyredeceğimiz yer. Böyle bir yer oldu. Burası da mutfak. Burada oturup yemeklerini yiyecekler. Buradan açıp film falan izleyebilirler. Ve burada da yemek yiyebilirler. Arkadaşlar bugünlük videomuz bu kadar. Bay bay. Hoşçakalın. Görüşürüz. Kanalıma abone olmayı ve like atmayı unutmayın. Bay bay.